Evet, iki bin on altı model bir Transporter yaptık. Şimdi testteyiz. Burada monitörümüzü buraya taktık. Monitör bize hem vitesleri gösteriyor hem biz buradan ayar yapabiliyoruz. Diagnoz kodları var. Arızalanınca söylüyor bize. Kullanımı çok keyifli. Şu anda debriyaj pedalına basılmıyor. Göstereyim. Altına da bir ayak taktık. Yanlışlıkla basılırsa herhangi bir yere zarar vermesin kullanıcı diye. Ayağım frende. Vitesi bire takıyorum. Vites geçişleri çok hızlı olabiliyor. Yani çok hızlı bizim robot çalışıyor. Ayağımı frenden çektim. Şu an gaza dahi basmıyorum. Kendi gitmeye başladı araba. Evet. Ayağım gazda. Gazdan ayağımı çekiyorum. Vitesi ikiye takıyorum. Bu kadar. Çok kolay kullanımı. Yani böyle bir araba için kullanış konforunu en üst seviyeye çıkartan bir sistem bizim sistemimiz. ikideyiz. Tekrar ayağımızı gazdan çekiyoruz. üçe atıyoruz. İstediğiniz an, istediğiniz zaman sadece vites kolunu şöyle ellemek yetiyor. Yani geriye doğru hareketlendirmek yetiyor. Vites değiştirmek sizde. Şurada yokuşta duralım. Hafif bir rampamız var. Bu arabada yokuş kalkış desteği sistemi yok bu arada. Bazı araçlarda kendisinde oluyor. Olanlar e, çalışıyor. Bizim sistem onu onunla beraber paralel çalışıyor. E, ayağımızı frenden çekiyoruz. Çok az bir miktar kaçıracak dedim ama kaçırmadı. Burası demek ki yetmedi. Yani şöyle söyleyeyim, bizim çok dik rampalarda bizim cihazdan ayağımızı frenden çektiğimizde biraz tutunma sağlıyor. Bu arabada çok rahat, hiç geriye kaçırmadı bile. Kendi kendine çıkıyor şu an yokuşu. Ama tabii az bir rampa burası. Çok dik rampalarda çok bir miktar geri kaçırabilir. Çok önemli değil. Hemen toparlıyor sistem zaten. Büyük araçlarda cihazın montajı bir buçuk iki gün sürüyor. Araba ile fazla oynamadan montaj yapıyoruz. Bu arabaya özel tasarlanmış ürünler kullanıyoruz. Cihazın herhangi bir bakımı yok. İki tane ayar noktası var. Yarım debriyaj ayarıyla aynı zamanda kalkış ayarını kendiniz yapabiliyorsunuz. Modları var. Sürüş modları var. sekiz tane. Bunu ayarlayarak daha keyifli bir sürüş elde edebilirsiniz. Çok az bir miktar yakıtta tasarruf sağlıyor. yüzde elli civarında da kavramanın, baskı balatanın ömrünü uzatıyor cihazımız. Ee, bu beş vitesli bir e, Volkswagen Transporter. Bu arabaya çok güzel olduğunu söyleyebilirim size. Yokuş aşağı inerken bunu da çok soruyorlar. Şu anda mesela üçüncü vitesteyim.
Ayağımı frene atacağım. Yokuş aşağı iniyorum, az bir rampa. Herhangi bir şekilde kavramayı ayırmıyor. Ayırmıyor, ayırmıyor. Devam ediyoruz. Ta ki devrimiz bin yüz devre ulaşana kadar. bin yüz devre gelince sistem arabanın duracağını farz ederek kavramayı anlık şekilde ayırıyor. İstop etmesine engel oluyor böylece aracın. Cihazımız çok güzel, çok konforlu, uzun ömürlü. İleride araba değiştirirseniz yeni aracınıza aktarabiliriz. Ha, en önemlisini söylemedik belki. Bizim bir tane vanamız var. Bunu istediğiniz zaman manuelden otomatiğe, otomatikten manuele alabiliyorsunuz. Bunun opsiyon, e, opsiyonel olarak bir de elektriklisi var. Elektrikli vana da hiç e, arabanın kaputunu açmadan tek tuşla arabayı otomatiğe, manuele alabiliyorsunuz. Çok güzel, çok konforlu oldu. Benim de sürüşü hoşuma giden bir araba oldu bu arada. Herkese tavsiye ediyorum. Evet, araç içini gösteriyorum şu anda. Burada bir tane bizim vanamız var. Mekanik vana. Bunun dediğim gibi elektronik olanı da var. Bir tane sigortamız var. İçeride de bir tane sigortamız var. Debriyaj robotunu buradan görebilir miyiz? Aşağıda bir yerde. Pek görünen, görünen bir yerde değil. Kontrol ünitesi arabanın tabi motor iç bölmesine takıyoruz. Elektronik bir beynimiz var bizim. Monitörü burada. Onu göstermiştim size. Biraz daha alttan göstereyim ama görünürde bir şey yok. Burada bir tane bizim ayağımız var. Kelebek civatalı. Ee, bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buna şu an basılmıyor. Tabi bunu manuele aldığınız zaman bunu sökeceksiniz. Sökmesi kolay. Hemen sökülebiliyor.